Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bu tülbentimin üzerinde çok güzel bir tığ oyası modelim var. Onun nasıl yapıldığını anlatacağım. Gerçekten çok güzel, çok gösterişli bir model. Kalıp gibi de duruyor. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İplerimin renk numarasını vermek istiyorum ama bu sarı rengi hep kullanıyorum. Numarası olmadığı için veremiyorum. İnşallah aynı tonlarda bir tane renk almak istiyorum. O zaman gösterebilirim numarasını. Çizmeli 542 numara mor rengim. Yeşil ipim altın başak 3 numara. Tığımı 21 numara kullanıyorum. Tığlamamı 2 zincir çekerek yaptım bu şekilde. Şimdi hemen oyamızın yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle bir tane zincirimi oluşturuyorum. Sık iğne ile tülbentimin kenarına ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir, bir sonraki tığ battısına kapadım. 3 zincir, bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapadım. 3 zincir, sıradaki tığ battısına sık iğne ile kapatıyorum. İki çiçeğin arası bu şekilde devam ediyor. 1, 2, 3 sık iğne ile kapadım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına sık iğne ile kapadım. Burada 3 zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine bir tane trabzan yaptım. Bir defa ipimi aldım. Sıradaki tığ battısına battım. 2 2 çıktım. 2 3. Tığ battısının içerisinde 3 tane trabzan yaptım. Bir defa ipimi alıyorum. Sık iğnenin tepesine bir tane daha trabzan yapıyorum. Toplamda 5 tane trabzan oldu. Baştaki zinciri de sayarsak 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Oyamı çeviriyorum. Zincirin tepesine sabitledim. Bir tane zincir çekip düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincir çektim ama zincirlerim gördüğünüz gibi sıkı sıkı ve yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yuvaya sık iğne ile kapadım. 12, 13. Yuvaya sık iğne ile kapadım.
13 zincir. Sık iğne ile kapadım tekrar. 4. Evet, fazla çektim. 13 zincir ve dibine kapatıyorum. Şu anda 5 tane oldu. Bir tane daha yapacağım. 10, 11, 12, 13 zincir. Dibine kapatıyorum. Buraya bir tane boş sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Tülbentimin kenarına sık iğne yaptım bir tane ve 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına kapadım. İki çiçeğimin arasında ben 15 tane yapacağım zincir. Yani böyle 15 tane olacak. 1, 2, 3, 4. Ben şimdi hemen çiçeğine geçmek istiyorum. Evet, yeşili bu şekilde. Gerçekten çok kolay. Renk ipimi elime alıyorum. Zincirimi oluşturdum. Birinci yuvaya bir tane sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Başlangıç olduğu için bir tane de zincir çektim. İpimi uzatıyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Tekrar ilmek aldım. 2 oldu. Tekrar yuvaya giriyorum. Fıstık yapar gibi ilmeğimi yapıp uzatıyorum. 4. Yuvadan giriyorum. Bir tane zincir çekip uzatıyorum. Toplamda 5 tane oldu ve bunları kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Sıradaki yuvaya giriyorum. Bu şekilde olacak. Tığımızdaki ipimiz de biraz uzadı gördüğünüz gibi. Buraya ilmeğimi yapıp uzattım. Biraz boyutunu ayarlayayım. Tekrar yuvaya giriyorum. İlmek aldım. 2, 3, 4, 5. Bunları kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7. Bir sonraki daldan bir tane ilmek aldım. Böyle elimle düzeltiyorum, boyutunu ayarladım. 1, tekrar yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, uzattım. 2, 3, 4, 5. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Bir sonraki yuvaya girip bir tane zincir çekerek ilmeğimi uzatıyorum. 2, 3, 4, 5. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Hemen yandaki yuvaya giriyorum. Bir tane ilmeğimi hemen yaptım. 2, 3, 4, 5. Hepsini birden kapatıyorum. 7 zincir ve son yuvaya girip hemen bir tane ilmeğimi oluşturdum. 2, 3, 4, 5. Kapadım. Bir tane zincir çekip oyamı çevirdim. Zincire bir tane hemen sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. Bu şekilde dolduruyoruz. 4 oldu. 6 tane iyi oluyor. 6. Hemen yandaki zincire bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, 3, 4, 5, 6 ve ortadaki yuvaya bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. Bu şekilde 2 zincir, sık iğne ile kapatıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6. Yan taraftaki yuvaya geçiş yaptım bir tane sık iğne ile.
2, 3, 4, 6. Sonuncu yuvaya bir tane sık iğne yaparak geçiş yaptım. Buraya da 6 tane 2 zincir çekip kapatacağım. 3, 4, 5 ve 6. Burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, ben hemen bir tane de sarı renkli çiçeğimi tamamladım. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde. Şu anda ütü yapmadım. Gerçekten çok güzel kalıp gibi duran bir model. Bazı modeller ütü yapılmadan kendini göstermiyor ama bu gördüğünüz gibi sanki ütülü gibi. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bence çok güzel bir model, yapmaya değer bir model. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.